Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Golimon oynayacağız. Gol.
Bekle. Evet, şimdi. Goodbye. Goodbye.
Ben söyleyebilir miyim?
Ben
Goodbye. Doğru bildim.
Thank you. Goodbye.
Thank you. Goodbye. Ablacığım teşekkür ederim. Çok uyuyacağım.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Ablacığım.
You.
You.
Milk.
Milk. Golibon merhaba diyor.
Water and tea.
L L T. Anam. Ablacığım konuş.
Goodbye. Tea.
Benim okumam yazmam yok, kafama göre yazacağım.
Coffee with milk.
Biliyorsunuz okumam. Yazmam beş, dört, beş. Benim okumam yok. Artık yazı.
Thank you.
Hay.
Water and tea.
E T. Bu ne? Ne diyor? Dur.
Welcome.
Okumam yazmam yok. Yazmayın artık.
Coffee with milk.
Ben artık çıkıyorum. Başka bir şey oynayacağız. Bro.
Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you.
Bu arada abi yeni karakter mi?
He's so fierce. Got his shades on at night, 'cause his always ready to fight, giving justice water.
Vallahi yeni karakter var. Abi sen yeni karakter mi açtın? Bak bunu da ben açtım. Bunu da ben açtım abinin çok Bu niye geliyor?
That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger.
Edgar'la oynuyorum arkadaşlar.
So awesome.
Edgar Edgar level'larını sekiz yüz yüz
He's diving when there's danger. Croc doesn't swim, it gets sucked by the ruse.
ama kolları var.
Every perk going down on a ship of fools.
Seviyor. Dört level beş.
From the shallow end to the deep unknown. He's a hero indeed.
Başladık. Şimdi bir şey bulmak.
Got the splash zone. Fierce, he's so fierce.
Level tabii.
If you pee in the pool, he will take out a storm.
Bak. Ay yirmi bin like diyorum.
Fierce, no tears.
Ee, yirmi like gelirse Hello Neighbor oynayacağız. Yeni gelen karakter bu az önce. Dur. Ne?
YOLO! Woo!
Tamam abim.
I'm a cool cat.
Şundan doldu oldu vallahi tabii.
Don't touch the
Şimdi. Mis gibi. Bu arada. He, Hello Neighbor nasıl banlıyor?
Leave me alone!
Çok abi. Ben yapmadım ya. Ben ben kazanamadım. Vallahi ben. Isırma. Abim bu arada e, ısırıyor herkesin şeyini.
Herkesin değil.
Abi ısırma, ısırma.
Leave me alone!
Isırma. Kazancım için içinde. Bibi, Edgar, bilmiyorum. Aa bu abim işte. Çeli. yirmi beş altı.
Great, now everyone hates me.
Ne? Yok bir şey ya. Arkadaşlar efsaneli gelseydi gelirdiniz belki.
He will take you to school 'cause he's fierce.
Vallahi vallahi açacağım.
He's so fierce. Got his shades on at night 'cause his badge shines so bright.
Dynamike. Dynamike. Abi. Kazanırsam Dynamike yapacağım.
Ready to fight, keeping justice watertight.
Bunları <laughs> Dynamike.
That's right.
Bak yeni gelen karakteri göstereyim arkadaşlar.
He's the Purple Death. No life vest can save you.
Efsaneli.
With floaties of justice ready to fight. People call him the Purple Ranger.
Efsaneli şurada görüntüsü gözüküyor. Ondan sonra Claude'u gör.
Always ready to dive in when there's danger. Crime doesn't swim, it gets sunk by the rules.
Yalnız durun bir dakika. Evet, efsanevi kardeşim görünmek ister misin?
Every perk going down on a ship of fools.
Görünmek.
From the shallow end to the deep Totally.
Vallahi. Parmağını göster.
The hero.
Pardon pardon pardon. Gör.
King of the splash zone.
Görmeyin benim parmağımı.
Fierce, he's so fierce.
Silme abi.
If you fear, he will take you to school, 'cause he's fierce.
Bu arada okullar nasıl gidiyor? Bence çok kötü. Biz okulu sevmiyoruz.
No tears. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice watertight.
Evet.
Run away. In a world where renegade punks pee in the pool, one dude in a dino suit will be played like a fool.
Abim bak hayvan bak. Recep İvedik'i hala takip edin.
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
Çok iyi bir tane çocuk. Çocuk diyorum. Dur bakayım. Orada ejderhayı ben yapıştırdım.
His badge shines brighter than the summer sun.
Gördünüz mü?
His flip-flops echo louder like a warning drum. No cannonball too small, no punk too mean.
Ne abi? Heh.
Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine. Fierce, he's so
Lan?
Adı falan değiştirmiyor.
Tamam.
Arkadaşlar Recep İvedik yapacağız. Vallahi. Bak bu duvara ateş edince psikolojik gibi oluyor. Yani psikolojik değil.
Why did you do that?
Tam motoru Benim bizim tablette e, Spike var, Leon var. E, gene
Tabletten
açırsak
kanal açtığını bilmiyorum. Tabletten kanal açtım. Ee, oradaki o
Brawl Stars, e, Brawl Stars değişik şeyler, videolar çekeceğiz. Merhaba, dur, merhaba anam. Ha, oynamayı unutmuş. <laughs> Anam parmağım gözükmesin size. Çünkü ben azıcık gözükebilir.
parmağım
Tam azıcık gözükebilir yani. Dur. Gözükmesi olmuyor mu? Anam vallahi çok komik. Tamam tamam. Şu Angel Angel'ı öldürmeye çalışıyorum. Angel güçlü ya.
That was painful.
Hay Allah. Bu arada ne? Bu arada
Lan ne yapıyorsun?
ya yanlışlıkla anam el modunu açtı. Prime Prime öleceksin Prime ve Prime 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 is good. Ay. Hay Allah ya anam.
Bir dakika.
Bak abi hep abi hep böyle böyle bak o öyle değil. Hay abi hızlı. Ah vallahi kim açtı? Dur kim açacağım? <laughs> Dur.
Keeping justice watertight. That's right.
Kimi Dynamike mi?
Hayır bir dakika dur. Şu daha kol. Şu daha iyi oynuyor.
Hmm, tamam. Dynamike abi seni özleyeceğim. Seni açıyorum ve ve açtım.
He is gonna get you.
Yuhuu!
This could get dangerous.
Abim çok
Every
Anam
Bir dakika.
Anam
Dur ya.
dur abi bırak bırak.
Lan dur dur.
Bu ne?
Niye açılıyor?
Koçum hadi ya. Anladım.
Ya bir dakika. Sen daha demin neye başlıyorsun?
Justice.
Al.
In a world where renegade punks pee in the pool, one dude in a dino suit will be played like a fool. He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
on üç ben bilmiyorum on üçü.
His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo loudly like a warning drum.
Aşağıda. Video çekmemi kim?
No cannonball too small, no punk too mean.
Kim? Kim?
Meet Purple Death, ultimate aquatic.
Hay Allah'ım. İstiyor birileri gibi. Ama hemen gözükürse özür dilerim. Bay bay. Aynen bay bay diyorum. Bak şu bizde var. Ama o kostüm değil.
Sometimes you gotta fight.
Şurada eskelet. İskelet. Spike var. Abi bir şey fark ettin mi? Orada Spike var.
Nerede?
Spike. Spike'ın balık hali. Spike'ın balık hali. Balık mı? Balık.
Arkadaşlar
Ben hiç yapamam.
bu yeni bir güncellemenin işareti olabilir mi?
Evet, yeni güncelleme gel. Oh.
Abi şunu diyor.
Köpek balığı yapıyor.
Noel Baba.
Noel Baba. Noel Baba sen bizdensin. Noel Baba. Ay ben hiç yaşamam. Ay ben hiç yaşamam. Hiç kimseyi öldüremedim. Bir kez öldüm galiba.
Her şeyin sıfır.
<laughs>
Bu kişi
İki tane kişi öldürmüş. Sıfır sıfır kez ölmüş. Sıfır kez ölmüş. Dört kişi öldürmüş. Bana bravo dedi.
I really hope Spike is watching this.
Şimdi ne oldu?
Fierce, so fierce.
Abi. En sonunda
Cause he's fierce, he's so fierce.
öyle biliyorum.
Got his shades on at night, cause his badge shines so bright.
Billah. Billah.
Always ready to fight, keeping justice watertight. That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight.
on bir.
Nasıl
People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger. Crime doesn't swim, it gets sunk by the rules.
Arkadaşlar
Every perk going down on a ship of fools. From the shallow end to the deep unknown, he's a hero we need, king of the splash zone.
tamam. Şu kamer. Spike dediğimiz şurada var.
Fierce, fierce, he's so fierce.
Spike. Şurada var.
Sneaky time.
If you pee in the pool, he will take you to school. He's fierce, no tears. Got his shades on at night, cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping
Atla onu. Kendi de
In a
Nap
teyzemde var.
world where renegade punks pee in the pool, one
time.
It's party time!
dude in a dino suit will be played like a fool.
Niye gülüyorsun?
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger.
You got juice! Claws of love.
His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo louder like a warning drum. No cannonball too small, no punk too mean. Meet Purple Death, aquatic law machine.
Arkadaşlar.
Maç at maç.
Tır, tır, tır oynayacağım. Tır. Tır oyununu hiç kimse sevmiyor galiba. Ben pek sevmiyorum.
Ben oynuyorum.
Isırıyor. Isırma. Ya abi modunu açsa ben hiç oynamadım. Ya bırak.
Tamam.
Sen abi. Bak. Kötü.
İnşallah.
Hoş geldin. Ne oldu?
Para çıktı. Burada para önemli.
<laughs>
Para
Abi bu yaptı. Bu arada bir şey denemiyorum. Şimdiki şeyleri.
Dyson hava temizleyiciler,
Al işte.
Bir şey denemiyorum.
hava akışını artıran benzersiz bir hava projeksiyon sistemine sahiptir.
Ya dur dur sakin sakin.
Bak.
Ben neye basmıyorum? Okumadım.
Okuma. Pardon. Abi moj moju patlattı. Grazie. Değil mi abi?
Evet. Let's go. Ne yapman gerekiyor? Bir dakika dur. Bak şunları ben yapacağım. Sana vereceğim. yirmi altı saat. Abi mazot çok az ya.
Dur.
Bir
Bu niye sürmüyor? Dur.
Ne? Bak.
Belki birazdan e, videoyu kapatacağız.
Birazdan kapatırım.
Biraz biraz Abi tamam.
Adam deprem. Ya bekle dur. Ya ta- şey yapayım.
Abi.
Park edeyim.
Ne?
Park bak şey var ya şu.
Abi.
Bak onu ben çok zor yapıyorum. Ben yapamıyorsam sen nasıl yapacaksın?
Sen şu anda kaç?
Bir değil. On bir. Yok mu?
Ay tamam.
<laughs> Ne? Bundan sonra sana video falan çektirmeyeceğim.
Ne? Hey. Bak, bak senin saçını yolladım he. Ay ay.
Fark edemedim ya. Bak ama dur şuradan ben çıkayım sana vereceğim.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bak Türk modu bu. Türk. Ama ben Japonya'yı seçtim. Japonya değil ya. Bak. Aç lan kapıyı.
Sola dönün.
Bana
Ne diyeceksin sen?
bir şey diyorum.
Vallahi ver abi, ver ver.
Bekle dur. Bak
Ya yapma yapma.
şu şu e, dar ya alanları geçeyim sana vereceğim.
Abi ya ver.
La vereceğim.
Ne?
Vereceğim la dedim.
Ne dedin?
<laughs> La la.
La la la. Ola. O ne ya? Hadi be kardeşim. Senin kafanı sevdiğim. Allah'ını seveyim, bana ver.
La.
Ne? Ne yaptın?
Altı saat. Oğlum ben sana
Abi ne dedin sen?
Ne kadar oğlum dedim. Oğlum. O, oğlum
Oğlum.
çocuğun beyni yandı.
Recep bizim adamımız hala Recep.
Bak. Uçuyor. Bak buradaki yola. Ya, tamam mı?
Bismillah.
<laughs> Ya dönemiyor. Dönemiyor.
Abi yardım et. Yardım edin. Tamam tamam. Şöyle cübütler, cübütler.
Sağ sağ.
Tamam.
Ay.
Ananı. Arkadaş.
Abi yeter mi galiba?
Bitti mi şu an? Hadi yeter.
İki dakika var.
Bak kamer, baban kızıyor ama.
Tamam.
Boş ver ya. Dur bırakacağım bırak. İşim var.
Rota oluşturuldu.
Abi bırakma.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Babam diyor. Ve şu anda ben izliyorum.
Şimdi sen izleyeceksin çünkü daha demin
Hele sen yavaş.
ne yapmam lazım? Bunu böyle gerileyeceğim.
Pardon, hastayım.
Böyle yapacağım. Buradan böyle çıkacağım. Bismillah diyorum ve gazlıyorum. Arkadaşlar bunu belki
Ağzından çıkardım şu sözü.
bunu belki yapamayabiliriz. Bir dakika var. Bir dakika sonra videoyu bitireceğim. Ondan sonra şunu demeyeyim. Sesi biraz kısık tutacağım. Çünkü tırın sesinden dolayı benim sesim çıkmıyor.
Abi versene.
Bu saatten sonra sana vereceğim. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz.
Sıra bende.
Çünkü yirmi, yirminci dakikadayız. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Derhal e, yorumlara yazın.
Ben yatta.
Başka yapma başka yapmamız gereken oyunları yazın.
Bak. Herkese Recep İvedik gibi tekrar
Ama böyle değişik bir şeyler yazın ya.
Recep.
İvedik. O zaman hepinizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Öpüyorum.
Bye.